Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Facebook'un yeni özelliği olan GameFace'i göstereceğim. Hemen şuraya giriyoruz, bu adrese ve buradan maç yüzünü göster seçeneklerine bakıyoruz. Farklı ülkelerden farklı takımların bayraklarını profilinize ekleyebiliyorsunuz. Türkiye'den Fenerbahçe var. Buradan bakalım, La Liga'ya bakalım. La Liga'dan Barcelona var tabii ki. Real Madrid var. Buradan biz Barcelona'yı seçeceğim ben. Aslında Fenerbahçe'de olur da neyse, yok Barcelona'da. Barcelona'yı seçiyorum ve profil resmi olarak ne kadar kullanmak istediğinizi buradan da seçebiliyorsunuz. Bunu ben bir gün diyorum ve profil resmi olarak kullan diyorum. Bundan sonra profil resmimin altında bir hafta boyunca, pardon bir gün boyunca Barcelona bayrağı olacak. Niye olacak bilmiyorum ama yani böyle bir özellik getirmişler. Bunu da bilin istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gelip gelmediğini kontrol edelim. Öyle hoşçakalın diyeyim. Profil resmi kaydedildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık profil resmimde Barcelona logosu var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.